Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Zafer Partisi biliyorsunuz Genel Başkan Ümit Özdağ'ın çıkışlarıyla gündemi belirlemeye devam ediyor. Mansur Yavaş konusunda ısrarımız devam ediyor. Altılı Masa hala bir karar vermiş değil ve iktidar cephesinden eleştiriliyor. İktidar da sanki aday göstermiş gibi kendi kendine gelin güvey oluyor. Değerli basın mensupları, Zafer Partisi üzerine çok yoğun bir saldırı var. Son günlerde malum haliniz, hepiniz şahit oluyorsunuz. Adeta suç örgütleri, mafya kullanılarak Zafer Partisi mensupları tehdit ediliyor. Sadece suç örgütleri kullanılmıyor, aynı zamanda belediyeler eliyle de, belediyelerin taşeron firmaları eliyle de Zafer Partisi'nin pankartları indiriliyor. Zafer Partisi'ne yapılan Cumhuriyet tarihimiz boyunca hiçbir partiye yapılmadı. Zafer Partisi çünkü Türk milletinin yegane ümidi olarak iktidara yürüyor. O yüzden de iktidar ve muhalefet cephesindeki ortaklar Batı'ya söz vermiş ve Türkiye'yi Avrupa rahat uyusun diye, İsrail rahat uyusun diye uluslararası göçmen kampı yapmaya ahdedenler adeta işbirliği halinde Zafer Partisi'ne saldırmaya devam ediyorlar. Ama Zafer Partisi gençliğin ümidi olarak bütün bu saldırılardan kurtulacak ve iktidar ve muhalefeti elinin tersiyle bir kenara iterek Türkiye'nin gerçek ümidi olmayı sürdürecek. Aynı zamanda iktidarda da neler yapacağını şimdiden planlamış bir parti olarak hazır bir programla iktidara gelecek. Zafer Partisi biliyorsunuz her hafta çalıştaylar tertip ediyor ve bu çalıştaylarda adeta hükümetmiş gibi sorunları çözmeye gayret ediyor. Türkiye'nin bütün akademisyenlerini, bürokratlarını, teknokratlarını, bütün uzmanlarını toplayarak Zafer Partisi tarımdan sanayiye, finans sistemlerinden eğitime, bütün bu alanlarda çok ciddi çalışmalar yapıyor. En son Zafer Partisi Tarım Komitesi olarak, Tarım Orman ve Çevre Komitesi olarak iktidarı uyarıyoruz. Bahri Dağdaş, Türk tarım tarihinin en önemli bakanlarından biriydi. Bahri Dağdaş adına yapılan enstitü ne yazık ki TOKİ'ye devredilmiş. Bu çok vahim, bu çok tehlikeli bir karardır ve Konya'yı betonlaştıracak olan, o en mümbit ovamızı betonlaştıracak olan bu karardan kesinlikle rücu edilmesini talep ediyoruz. 21 Mayıs'ta Konya'da Bahri Dağdaş Enstitüsü'nde eylem yapacağız. Bahri Dağdaş peşkeş çekilemez değerli arkadaşlar. Değerli basın mensupları, biliyorsunuz dün Bitki Islahçılar Günü'ydü. Bütün bitki ıslahçıları buradan tebrik ediyorum ve biz tarımı önceleyen bir parti olarak bitki ıslahını çok önemsiyoruz. Bu konuda çalışan uzman arkadaşları da tebrik ediyoruz. Bütün bu tarımla uğraşan arkadaşlarımızla tarım konusunda mutlaka Türkiye'yi içine düştüğü durumdan, ekim alanlarından çekilmekten ve ithalata mahkum bir kurtarmaya ahd ediyoruz. Bugün Hemşireler Günü. Değerli hemşirelerimizi kutluyoruz. Onlar bizim sağlık sektöründe doktorlardan sonra en önemli kardeşlerimiz. Onların günlerinde kutluyorum ve mücadelelerinde başarılar diliyorum. Onların arkasında olduğumuzda Zafer Partisi olarak ilan ediyoruz. Değerli basın mensupları, haftanın gündemine bakacak olursak, Türkiye Sessiz İstila adında kısa bir belgeselle adeta şoka uğradı. Türk halkı bu belgeselle aslında kendi ifadesini yansıtmış oldu. Kendi görüşünü, %90'a varan halkımızın görüşü Sessiz İstila filmindeki korkulara dayanıyor. Türk milleti yerel halk diye tarif ediliyor ve bu yerel halk bir millet olmaktan çıkarılarak sığınmacılar konusunda Türkiye'nin uluslararası göçmen kampı yapılmasında adeta dışarıdan fonlananlar eliyle maalesef artık Türk milleti tabirini unutan bir millet haline dönüştürülmek isteniyor. Bütün bu fonlanan projelerde amaç, Türk milletini ikna amacı taşıyor. Sığınmacılar konusunda Türk milleti, onların tabiriyle yerel halk ikna edilmeye çalışılıyor. Bu fonlanan projelerin Göç İdaresi'nin de elinin içinde olduğu, belediyelerin bir kısmının da içinde olduğu bu fonlanan projelerde ne yazık ki gerçekten bir entegrasyon, bir rehabilitasyon programı da yok. Sığınmacılar diyor ki orada yapılan anketlerde, araştırmalarda milli eğitim müfredatı olacaksa biz çocuklarımızı okula göndermeyeceğiz. O zaman hemen bu rehabilitasyon ve entegrasyon hazırlayanlar hemen çözüm buluyorlar. Ha madem öyle o zaman kendi dilinizden, kendi Suriye'deki eğitiminizden yararlanırsınız. Türkiye'de bunu verecek bir eğitimci var mı? Demek ki Türkiye'nin işgal altında olduğu, Türkiye'nin uluslararası bir göçmen kampı olduğu ve Sessiz İstila filminde yazılanlar doğrudur. Sessiz İstila filminde Hande Karacasu 75 yıl sonra bu Aslında buna benzer yüzlerce film yapılması gerekirken bu film yüzünden gözaltına alındı. Ve maalesef tıpkı biz şimdi değerlendiriyoruz, Atsız'ın bundan 78 yıl önce Atsız'ın ve arkadaşlarının gözaltına alınması gibi uluslararası camianın baskısı yüzünden Türk hükümetinin dışarıya verdiği sözü tutması gibi bir gafletle karşı karşıya olduğumuzun da delili oldu. Bazıları Moğolistan'dan geldiğimizi, Moğolistan steplerinden buraya düştüğümüzü ilan ediyor. Bu Türk tarihi hakkında zerre-i miskal bilgisi olmadığını gösteriyor. Madem bilgisizsin arkadaş, aç bir tarih kitabı okusana. Erol Güngör'ün Tarihte Türkler kitabını tavsiye ediyorum. Sayın İçişleri Bakanı onu baştan sona okusun. Çok basit, lise seviyesinde bir kitaptır. Ama Türk tarihi için bizim en azından ocaklarda tavsiye ettiğimiz kitaptır. Madem Türk milliyetçiliği vurgusu yapmaya çalışıyorlar, Türk milliyetçiliği madem böyle bir İçişleri Bakanı'nı destekliyor, o halde eğitimde de ocak olarak ben de diyorum ki başa dönme vaktidir. Erol Güngör'ün Tarihte Türkler kitabını okumayanı biz bu fasıldan saymıyoruz. Hadi Halil İnalcık, İlber Ortaylı gibi tarihçileri geçtim. Ama en azından bu temel kitabı okuması gerekiyor ve buraya bir göçmen süreciyle gelmediğimizi öğrenmesini talep ediyorum. Zafer Partisi, değerli arkadaşlar, biraz önce söylediğim gibi suç örgütleri kullanılarak tehdit ediliyor. Şunu bilsinler. Zafer mensupları, zafer kuşağı 7'sinden 70'ine böylesi suç örgütlerinin tafrasına boyun eğecek insanlar değildir. Vız gelir, tırıs gider. Vız gelir, tırıs gider deyince de Sayın Ekrem İmamoğlu'nun sözüyle karıştırılmasın. Sayın İmamoğlu, Nagihan Alçı'yı, yani çözüm sürecinde de baş aktör olan Nagihan Alçı'yı, Altıların Bilkent'te yaptığı toplantılarda baş aktör olan Nagihan Alçı'yı yine Karadeniz gezisinde baş aktör yaptı. Bu demek ki iktidar ve muhalefette batıya endeksli ortak tavrın bir göstergesi. Orada kendisini tenkit eden, kendi seçmenine haddinizi bilin diye tehditler savruldu. Vız gelir tırıs gider dendi. Bu Sayın Erdoğan tarafından bile kendi seçmenine yapılmadı. Bu çok hazin bir davranıştır. Değerli arkadaşlar, bugün soygunların nasıl önleneceğine dair size bilgi vermeyi taahhüt etmiştim. Şimdi ona geçiyorum değerli basın mensupları. Zafer Partisi olarak Diyoruz ki son 20 yılda servetine servet katan ve bu servetini dışarıya kaçıran ve bu servetiyle terör örgütleriyle iş tutan, emperyalizmin oyuncağı olmuş kaç kişi varsa bunlar Zafer Partisi iktidarında ortaya çıkarılacak ve Türkiye'nin asıl soygununu böylece önlemiş olacak. Soygun nasıl önlenecek diye soruyorsunuz. Ben de soygunu böyle önleyeceğimizi şimdiden taahhüt ediyorum. Bu soyguncuların kaç tanesi bankalara olan borcunu ödemeden kaçtı? Kaç tanesi Londra'da malikane aldı? Kaç tanesi oralarda mahalle kurdu? Bütün bunları biliyoruz. Bütün bu soyguncuların soyduklarını, Türk halkından gasp ettiklerini kursaklarından çıkaracağız. İkincisi, son 10 yıl içerisinde STK'lar yoluyla, güya STK'lar yoluyla, güya sivil toplum kuruluşları gibi bir takım dernekler yoluyla hangi projeler fonlandı? Özellikle bu projelerde sığınmacıların entegrasyonu için Türk halkı nasıl ikna edilmeye çalışıldı? Türk halkına bu projelerde nasıl yerel halk unsurları dendi? Ve burada asıl olanın sığınmacıların burada uzun süreli kalacağını, hatta vatandaş yapılacağına dair ve hatta belki de gelecekte bu Türkiye'nin sahibi olacaklarına dair sözler verildi. Dolayısıyla ikinci olarak diyoruz ki bu fonları ortaya çıkaracağız, hepsini biliyoruz. Ve bu fonlarda yapılan bütün bu suçların da cezasını vereceğiz. Üçüncüsü, faaliyetlerine izin verilen gıda, biliyorsunuz gıdada büyük problemler var. İthalata dayalı hale getirildi gıdamız. Tarım öyle, ilaç öyle, petrokimya öyle. Bütün bu alanlarda, gıdada, tarımda, ilaçta, petrolde ve petrol ürünlerinde ve ilaçta izin verilen yabancı firmaları biliyoruz. Ve bunlar Türk ekonomisini nasıl baltalıyorlar, hepsinin hesabını soracağız. Dördüncüsü, altın arama adına doğanın, meralarımızın, tarım alanlarımızın nasıl yok edildiğini biliyoruz. İliç'teki, Kaz Dağları'ndaki, Giresun'daki bütün vahim çevre felaketlerine direnmeye devam edeceğiz. Altında güya Maden Dernekleri Başkanı Bloomberg'de üstelik açıklama yapıyor. Topu topu 1 milyar dolar Türkiye'de kalıyor. 200 milyar dolarlık altın yurt dışına kaçırılıyor. Soy metaller de öyle. Bunları yarınki kuşaklar işleyecek. Elbette ki bugün işleyemiyorsak yarın teknolojiyi çok iyi kullanabilen kuşaklar bu madenlerimizi işleyecektir. O yüzden bunlar çıkarılması daha iyi değerli arkadaşlar. Bu madenlerin Meralarımızı, tarım alanlarımızı nasıl yok ettiğini, zeytinliklerimizi nasıl yok ettiğini görüyoruz. Ve 1 milyar dolar ithal edilen ayçiçek yağının fiyatı bile değil. Düşünün. Bir de alay valayla bunu anlatıyorlar. Beşincisi değerli arkadaşlar, terör örgütleriyle bağlantılı olan ne kadar kurum, parti varsa, medya, sponsorluk, fonlar, bunların ortaya çıkarılması ve yargılanması kesinlikle taahhüdümüz altındadır. Panama belgelerinde, son olarak diyorum ki, Panama belgelerinde adı geçen offshore şirketler üzerinden İsviçre'de hesabı bulunan iş adamı görünümlü, biliyorsunuz bunların hepsini ne yazık ki devlet ortaya çıkarması lazımken dışarıya kaçan Sedat Peker açıkladı birkaçını. Yani iş adamı görünümlü, devletteki bazı insanları kullanan bu mafyatik tipler, bu terör örgütü bağlantılı olan insanlar, bu offshore hesapları ve İsviçre bankalarında hesapları bulunanlar kimlerdir ve nerelerde yöneticilik yapmaya devam etmektedir? Bunların hepsini ortaya çıkaracağız. Türk milletine söz veriyoruz. Son olarak yapılan yanlışlıkların, peşkeşlerin, adam kayırmaların sorumlularını bulup cezalandıracağız. Hak edilmeden elde edilen servetleri, haksız edinimleri kesinlikle geri alacağız Türk milleti adına. Dolayısıyla şimdi de diyoruz ki Türk milletinin adına karar verecek olan mahkemeler, çünkü her mahkemede Türk milleti adına karar veriyor. Dolayısıyla şimdiden halkıma şunu söylemek istiyorum. Nasıl ki Göç İdaresi Sayın Ümit Özdağ'ı güya mahkemeye verdi. Siz de bütün halkımız tek tek Türk milleti kendi kaynaklarını dışarıya peşkeş çeken, kendisine harcaması gereken paraları başkalarına harcayan ama bu arada da sözde entegrasyon programlarıyla Türk milletine yerel halk diyen bu tür kamu kuruluşları olsun, özel kuruluşlar olsun, onları mahkemeye verme yetkiniz var değerli vatandaşlarım. Umulur ki, ben tahmin ediyorum, Türk milletinde milyonlar bu tür kendisine yerel halk diyen ve kendi servetini, kendi kazancını, kendi milli hasılasını başkalarına devreden ve Türk milletine sormadan devreden bütün suçları cezasız bırakmayacaktır. Türk mahkemelerinden de bunu ümit ediyoruz. Çünkü onlar Türk milleti adına karar veriyorlar. Zafer Partisi iktidarında dört temel sorun çözülecek. Ekonomik kriz, sığınmacılar krizi, milli birlik krizi ve devlet krizi çözülecek ve Türk milleti layık olduğu devlet idaresine kavuşturulacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum.